Depremdeki riskleri ortadan kaldırmanın tek yolu var, kentsel dönüşüm. Hükümet büyük bir seferberlik başlattı bununla ilgili. Önemli bir yol da alındı ama sona gelecek kadar mesafe kaydedilemedi henüz. Yarısı Bizden kampanyası o seferberliğin en önemli adımıydı. Evim küçülecek endişesiyle dönüşüme karşı çıkanlar da vardı. Bunun için de çoğunluğun onayı çözümü getirildi. Peki süreç nasıl daha hızlı ilerler? Uzmanların bunun için farklı önerileri var.
Kentsel dönüşümün yavaş ilerlemesinin en büyük nedenlerinden biri vatandaşlara yüklenen ekonomisi.
Kentsel dönüşümü hızlandırmak için doğru çözüm olan ada bazlı ve alan bazlı çözümlere gidersek kentsel dönüşümü hızlandırabiliriz.
İstanbul'u ayağa kaldıran altı virgül ikilik deprem kentsel dönüşümün önemini bir kez daha gözler önüne serdi.
Deprem oldu ya, çok korktuk evden. Çünkü deniz kumuyla yapılmış, bir de kırk beş sene oluyor yapılalı.
E, senelerdir bunların hepsine makyaj yapılıyor, dış montalamaları yapılıyor. Bu e, bütün Avcılar'daki sahil bölgesi hep aynı durumda.
Mega kentte kentsel dönüşümü hızlandırmak için elli artı bir kuralı getirilmişti. Yani bir binanın dönüşümü için çoğunluğun onay vermesi yetiyor. Bu uygulama birçok noktada işe yaradı. Binalar dönüştü. Ancak dönüşüm istenen hıza ulaşmadı.
İstanbul'da yaklaşık yedi buçuk milyon konut ve iş yeri bulunuyor. Bunlardan bir buçuk milyonu riskli, yani yenilenmesi gerekiyor. Acilen yıkılması gereken konut sayısı da altı yüz bin ve bu riskli yapılarda yaklaşık beş milyon kişi oturuyor ve uzmanlar da olası büyük bir deprem yaşanmadan bu riskli yapıların yenilenmesi gerektiğini söylüyor.
Yapılacak yerinde kentsel dönüşüm projelerinde vatandaşı borçlandırarak kentsel dönüşümü hızlı yapamayız.
Malzemelerin sürekli dövize bağlı olduğu için inşaat malzemenin fiyatları artıyor. Dolayısıyla vatandaşlar kendi binaları kendisini yapamıyorlar.
altı yüz bin konuta e, acil yenilenmesinin e, tek yolu alan bazlı dönüşüm modellemesinin kurgulanması lazım.
Uzmanlar özetle kentsel dönüşümün hızlanması için alan ya da ada bazlı dönüşümle inşaat maliyeti kendi içinden çıkan modelin uygulanmasını öneriyor.
Örneğin siz yüz metrekarelik bir dairede şu an oturuyorsanız yapılacak kentsel dönüşüm yeni projesinde hakkınızdan biraz feragat ederek seksen metrekarelik daire oturacaksınız.
O zaman özel sektör burada gelir elde edebileceği için girer.
Önerilen bir diğer formülse beş kat yerine altı veya yedi katlı inşaatlarla borçlandırmanın ortadan kaldırılması.
Mevcut yapı stoğunun çıkarılması lazım. Ne kadar bir inşaat alanı ile finanse edeceğimizi çıkararak işte vatandaştan borçlandırmadan kentsel dönüşüm e, modellemesini hayata geçirilebilir.
Ada bazlı, alan bazlı ama emsal artışı vererekten çözüme gidersek hem şehrimizi kurtarırız hem de modern şehirler yaparız.
Bu sürecin hızlanması için de kamunun özellikle Belediyelerin mutlaka bu sürece dahil olup ya uygulayıcı veyahut da ara buluculuk vazifesini yerine getirmesi lazım.
Deprem oluyor. Çok kötü deprem oluyor.